T'niz o zararlı olabilir o değil mi? Hanımefendi kim falan dedi.
Evet bir sizi sormuştuk efendim ama yanlış bir şey de yazmamak da istiyoruz çünkü.
Ben de dedim ki yani ilk kadın pilot.
Evet. Yanlış yazmamak amaçlı. Arkadaşlarınızın durumunda sor.
Biz tabii bu komple arkadaşız hepimize bakabiliriz.
Özel bir arkadaşlık yok diyelim mi? O zaman var diyelim mi ya da?
Ben, ben de o işler ben bıraktım her şeyi.
Peki. Peki efendim sağ olun.
İncir Reçeli 3 de geliyor aslında Halil Bey.
Konser başlasın.
Başladı mı çekimler İncir Reçeli 3 için? Tarih belli oldu mu?
Valla şimdi söyleyeceğim şeyler çok sıkıntılı şeyler olabilir.
Hı hı.
O yüzden ne gerek var?
Yani çıkıp başlıyor diye haberler çıktı zaten çekileceğine dair.
Yani yapımcımız şu anda hapiste.
Hadi ya.
İmamoğlu operasyonundan dolayı.
Anladım geçmiş olsun diyelim. Şu anda duraksatıldı o zaman.
Tabii.
Peki çok teşekkürler iyi seyirler dileriz. Sağ olun.